Herkese merhaba. Yine karşınızdayız. Yine Pakkan Okulları'nın bu sefer hakikaten içinde ve sizlere seslenmekten dolayı böyle güzel bir günde çok mutluyum. Hem biraz heyecanımız yükseliyor. Heyecanımızın vesilesi nedir? Tabii ki LGS'ye artık saatler kaldı. Çok az zaman kaldı ve biz bunun heyecanını yaşıyoruz bir yandan. Bir yandan da bugünün heyecanını yaşıyoruz. Çok önemli iki konukla sizi buluşturacağım. Sporu ve sporcu olmayı konuşacağız. Çok heyecanlı bir konu benim için de. Neden diyeceksiniz? Beni tanıyanlar bilirler. Eğitim fakültelerinde dersler verirken beden eğitimi öğretmenleriyle de çok çalıştım. Ve orada en çok dikkatimi çeken şey beden eğitimiyle sporun arasındaki fark oldu. İşte ben bugün iki konuğumla bu konuları da konuşmak istiyorum. Gençleri spora nasıl motive ederiz? Gençleri spora motive etmenin anlamı nedir? Tüm bunların hepsini tek tek soracağım, tek tek konuşacağız. Yavaş yavaş toplanıyoruz. Efendim Ece Karaboncuk ben, sizlerle birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Dediğim gibi iki ayrı konuk bugünkü programımızda İbrahim Kutluay ve Murat Özgül arka arkaya konuklarımız olacak. Hemen İbrahim Bey geldi. Ekrana davet ediyorum. Eğer siz de sorularla veya görüşlerle katkı sağlamak isterseniz postların altına yorumlarınızı yazabilirsiniz ya da buradan da sorularınızı iletebilirsiniz. Selam, merhaba.
Merhabalar, nasılsınız? Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim.
Ben çok iyiyim, ya siz? Harika oldu sizle buluşmak. Çok gurur duyduk Pakkan Okulları olarak. Yasemin Hocam'ın çok selamlarını ve sevgilerini iletiyorum buradan size.
Siz de aynı şekilde.
Kendisiyle de biraz önce konuştum. Mutlaka söyleyeceğim. Biz heyecanlıyız sizle buluşmaktan çünkü bizim için, yani Pakkan Okulları için spor çok önemli bir kaynak. Biz çok önemsiyoruz sporu ve sanatı da beraberinde. Çünkü akademik o başarının temelinin aslında bunlar olduğunu düşünüyoruz. Eminim siz de benzer şeyler söyleyeceksiniz ama biraz hem kendi felsefenizi, yani sporcu olmaya karar vermekteki o felsefeyi, derin felsefeyi, bir de tabii ki bu alanda artık okulunuz var. Okulunuzun da felsefesini anlatarak bir başlarsanız ben yine aklıma geldikçe sorularla sizi rahatsız edeceğim.
Tabii ki öncelikle çok teşekkür ediyorum davetinizden dolayı. Ben de sizlerle beraber olmaktan son derece mutluluk duyuyorum. Herkese de bizi izleyen, dinleyen herkese de selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Biraz önce bahsettiğiniz gibi spor ve sporcu olmak çok farklı özellikler. Ve aynen sizin de söylediğiniz gibi gelişmiş ülkelerin, gelişmiş medeniyetlerin en büyük başarılarından bir tanesi yetiştirdikleri sporcular ve sanatçılar. O bakımdan ülke olarak, gençler olarak, bireyler olarak ve özellikle aileler olarak spora ve sanata çok önem vermemiz gerekiyor.
Evet.
Ülke olarak yeteri kadar sporcu ve sanatçı, üst düzeyde sporcu ve sanatçı yetiştiremediğimizi düşünüyorum. Umuyorum ki bundan sonraki dönemlerde genç kardeşlerimiz ne kadar çok spora ilgi gösterirlerse, sanata ilgi gösterirlerse o kadar daha eğitimli, ülkesine faydalı, ülkesini farklı platformlarda başarıyla temsil eden gençler yetiştiririz. Zaten biz de bu amaçla İbrahim Kutluay Basketbol Akademi'yi kurduk. Biraz sonra konuğumuz olacak Murat Özgül'le beraber. En önemli felsefemiz de, başlangıç felsefemiz de şuydu.
Evet.
Türkiye'ye, Türk toplumuna öncelikle iyi insanlar, iyi bireyler yetiştirmek. İlk amacımız buydu. Daha sonra iyi sporcular yetiştirmek. Çünkü iyi sporcu demek sadece iyi basketbol, iyi voleybol, iyi futbol oynamak demek değildi. İyi sporcu demek ailesine, etrafına, çevresine saygılı, toplum bilinci olan, sorumluluk sahibi olan, disiplinli olan, iyi eğitimli ve paylaşımcı kişilerdi. Bunları ancak beraberinde sağlayabilirlerse iyi sporcu olabilirlerdi. Daha sonra da hedefimiz iyi basketbolcular yetiştirmekti. Ama basketbol bizim için bir araçtı. Yani iyi bireyler ve iyi sporcular yetiştirmek için biz basketbol eğitimine önem vererek Türk toplumuna, Türk gençliğine iyi yetenekler, basketbolu seven, sporu seven, spor bilinci olmuş kişileri Türk basketboluna kazandırmayı amaç edinerek bu işe başladık.
Harika.
Çok şükür ki bu sene 19. yılımızı kutluyoruz. Bu 19 içerisinde binlerce genç basketbolcu adayı, sporcu olmak isteyen kardeşlerimize eğitimler verdik. Onlarla beraber olduk. Onların hem eğitimlerine destek olurken hem de hayatlarında bir kariyer planlaması yaparak onları geleceğe hazırlamayı hedefledik. Ve tabii ki en büyük destekçilerimiz de ailelerdi. Onların desteği olmadan biliyorsunuz hiçbir sporcu başarılı olamaz. O bakımdan bizi izleyen ailelerimize de sporcu olmak isteyen veya spor yapmak isteyen her gence sonsuz destek olsunlar. Fedakarca onların yanında olsunlar ki bu genç kardeşlerimiz de rahatlıkla sevdikleri, keyif aldıkları sporu yapabilsinler.
Mesajlar geliyor İbrahim Bey. Çok seviyorlar. Hani öyle böyle değil. İnsanlar çok çok güzel şeyler yazıyorlar, çiziyorlar. Zaten da görüyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben şunu sormak istiyorum. Gerçekten sevilmek, bu kadar sevilmek, bu kadar bu anlamda sevilen bir insan olmak ve sporcu olmak.
Sesiniz gitti, duyamadım ama bir daha söylerseniz daha rahat duyacağım. Sesiniz gelmiyor.
Duyabildiniz mi beni acaba?
Ha, şimdi duyuyorum. Bir daha söyler misiniz? Kusura bakma. Şu anda geliyor.
Şimdi duyabiliyor musunuz?
Şimdi geliyor.
Şu anda da gelmiyor mu acaba? Süper. Hem çok iyi bir sporcu olmak ve çok da sevilen bir insan olmak. Muhtemelen bir yerde yolları kesişiyor. Yani çalışkan olmanın belki de birlikte bir, yani iki profili birden götürebilmenin. Hani ben istiyorum aslında iyi sporcu olmak çok alakalı olduğunu anlatmaya çalışıyorum öğrencilere. Bu kadar sevilmek ve bu kadar iyi bir sporcu olmak sizde nasıl?
Öncelikle şunu belirteyim. Ben çok küçük yaşlarda sporu çok seven biriydim ve hayatımın büyük bölümünü sporla geçirdim. Önceleri futbol oynamak istiyordum. Futbol oynadım. Daha sonra basketbol ilgimi çekti. Fiziğim basketbola çok daha yatkın olduğu için basketbolu tercih ettim. Ve basketbolu artık sevip ve yeteneğimi keşfettikten sonra basketbol benim için bir hayat biçimi, yaşam biçimi olmaya başladı.
Evet.
Ve gerçekten kendimi geliştirmek adına çok antrenmanlara yetinmeyip ekstra antrenmanlar yaptım. Antrenmandan önce, antrenmandan sonra saatlerce salonda kalıp ekstra antrenmanlar yaptım ve çok çalıştım. Ve bu sayede başarılı olduğumu düşünüyorum. Böyle olunca tabii ki başarı da bununla beraber geliyor. Bence başarının temel kuralı çok çalışmak. Yani disiplinli bir şekilde, planlı ve programlı bir şekilde çok çalışmak. Tabii ki yetenek çok önemli ama yeteneği eğer çalışmakla, disiplinli, planlı çalışmakla birleştiremezseniz istediğiniz başarıyı elde edemiyorsunuz. Çok sevilmeye gelince de çok sevildiğim için çok mutluyum, şükrediyorum. İlgiyle ve sevgiyle karşılanmak bir sporcunun kariyerinden sonraki en büyük hayalidir diye düşünüyorum. Basketbolu bıraktıktan sonra kişiler tarafından bu sevgiyi ve saygıyı görmek beni geçmişte yaptıklarımdan dolayı gurur veriyor.